Yan yana çekmeyin. Evet. Birazdan alayım. Bu hiç oynamadı.
Erdem, Erdem. Erdem indir. Erdem indir. Erdem.
O top dışarıda. Değilmiş. <clears throat>
Kerem bak. Kerem. Ya bak. Oo. Oo.
On bir on var.
Erdem, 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 Erdem. Berkay'ı kapatın.
Vurdu ve kaleci.
Şu an seni çekiyorum.
Hocam sen
Sağ ol, iyiyim sen. Nasıl gidiyor?
Hocam beni de alın be.
Penaltıyı da atıyorum size.
Tamam.
Hocam beni de alın be.
Neredesin şu an?
Hocam. Hocam. Hocam beni de alın.
Şey mi o biraz? Dini bir yer mi?
Hocam şu beyazlı çocuğun yerine ben gireyim mi?
Evet.
Hocam beyazlı çocuğun yerine ben gireyim mi?
sekizinci sınıfta olacağız şimdi.
Evet.
Ben Miraç'ın yerine gireceğim. Ben top oynamadım ki.
Kaleye geçmeyeceğim mi? Tamam dur alayım. Dur alayım sen de. sekiz dakikada bir oyuncu değiştiriyor.
Hadi hadi.
Sert oynama.
Tamam hocam.
Mızmızlanmasınlar. Zaten ya öyle çok gerekmediği sürece de şutlarda da sen şeye girme. Çünkü sen vurur birinin kolunu kırarsın. Hoş olmaz.
Biraz daha sola.
Sen sinirlenme Murat sen. Sen sinirlenme. Ya pas versene. Abi ondan sonra bir suç ya. Kaç kişiler var?
Koşarsın diye koşmadı. Hocam geri. Geri pas.
bir sıfır mı? Kaç kaç?
Yok hocam. Hocam gölgeniz yeter. Ya Yiğit nazlanacağına kaleciliğini yap. Ne kadar naz yapıyorlar ya.
Gel gel gel.
Ya hocam ben gireyim, dalan yok.
Tam sekiz dakika oğlum, bekle. Şeyin yerine, şunun yerine.
Hocam ben kaleye geçeyim mi?
Bir buçuk dakika sonra gözlüklünün Mustafa'nın. Evet.
Hocam. Hocam ben kaleci yerine gireyim mi? Yiğit'in yerine.
UMAY.
Dur bu tarafa.
Hocam beyaz tarafı, beyaz çocuğun yerine gireyim mi?
Ben senden iyi oynuyorum.
Dur ayarlayacağım.
Benim boyum kısa olmasa yetişeceğim. Hocam benim Hocam benim boyum kısa olmasa beni okulda sana alıyordunuz
otuz saniye sonra.
Hocam bana bir buçuk dakika diyorsunuz,
ha.
Evet.
buna otuz diyorsunuz.
Seneye kaldı.
Uzarım inşallah hocam. Bu var.
dört dakikam var.
Çınar bekle, dört dakika sonra geleceğim.
Biraz sen iyi oynuyor musun?
Ha?
İyi oynuyor musun?
Ben oynuyorum, şey beni oynatmıyorlardı, onun için oynayamıyordum. Ya hep defansa koyuyorlardı. Ha ben aslında ileriye de defansa da geliyordum. Ya Yiğit kalene geç. En iyisi sensin, tamam. Çok sinir oluyorum ben. Allah sabır ya.
on dakika biri, on bir dakika biri.
Nasıl oluyor oğlum? Belki biri sekiz dakika, biri daha beş dakika.
Hocam. Hocam siz arada bölüyorsunuz. Ben hiç durmadan çektim.
Ben de hiç durdurmuyorum oğlum.
Gösterdin mi hiç?
Bir şey var mı? Bir şey var mı? Bir şey var mı? Bir şey var mı?
Öp geçsin, öp geçsin. Hocam.
Sen bir şey var mı?
Hocam ben de gireyim mi?
O zaman dik çek, şortluk paylaşalım.
Şutları mı çekeyim?
Birer dakikalık. Ha? Bir dakika, bir dakika çek. Gördüm avantaj, gördüm.
Ben gireceğim, ben gireceğim hocam, ben gireceğim. Hocam ben gireceğim, hocam ben gireceğim.
Gir gir gir.
Kimin yerine?
Şunun.
Buraya. Hocam.
Hocam gireyim mi?
Çınar evet. O Mehmet sizden.
Oha. Hocam bacağım çok kötü oluyor ya.
Sert oynamayacak, konuştum.
Topukla vurdu hocam. Barfiks çubuğu taktım hocam bana.
Ne?
Barfiks çubuğu taktım.
İyi.
Giriyorum ha.
Bir de yemene de dikkat et. Bak özellikle süt değil yoğurt.
Hocam ben yoğurdum hocam.
Hocam giriyorum, oldu. Bir dakika oldu.
Hocam yoğurtça kadar günlük.
Hocam bir dakika doldu.
En az iki bardaktan fazla.
Hocam bir dakika doldu, gidiyorum.
Köşe.
Bir buçuk bardaktan fazla su içiyorum hocam.
on saniye kaldı ben içinde bekle. Geç geç sen.
Hocam ben.
Mustafa gel. Hocam. Hocam.
Dur. Oo sen mi geldin? Buraya.
Hocam geldim de ben böyle tiki taka falan.
Hocam ben.
Tiki taka falan.